Uzun met işareti gördüğümüz gibi bu. Harfin üzerine geliyor, tamam mı? Met harflerinden elifin üstüne gelir genelde. Okuyalım beraber. Fenâüke. Tekrar edin.
Sena Üke.
Sen
Bakın. Elinizi masaya koyun. Bak şimdi. dört saniyeyi nasıl tespit edeceğiz? Bir elif miktarı fena. Bir eli parmağını, şehadet parmağını bir yukarıya kaldırıp indirmek bir takriben bir saniye oluyor. dört saniyede bu şekilde bak. Fena dört sırayla bir, bak böyle üç, dört kaldırdığın o mesafeye dört elif miktarı diyoruz. Tekrar edelim şimdi. Fena üke
Sena Sena iki
ma e'budu.
Ma
Me abüdü
Tekrar ma e'budu.
Mabüdü
Evet. İzâ câe.
İzâ câ.
İza ca.